Şeytan Allah'a sığınıyorum.
İnşallah. Nisâ Suresi, şeytandan Allah'a sığınırım. Ey KİTAP EHLİ! DİNİNİZ KONUSUNDA TAŞKINLIK ETMEYİN. Allah'a karşı gerçek olandan başkasını söylemeyin. Meryem oğlu Mesih İsa ancak Allah'ın elçisi ve kelimesidir. Onu ol kelimesini Meryem'e yöneltmiştir ve ondan bir ruhtur. Öyleyse Allah'a ve elçisine inanınız, üçtür demeyiniz. Bundan kaçının, sizin için hayırlıdır. Allah ancak bir tek ilahtır. O çocuk sahibi olmaktan yücedir. Göklerde ve yerde her ne varsa O'nundur. Vekil olarak Allah yeter. Mesih ve yakınlaştırılmış melekler Allah'a kul olmaktan kesinlikle kaçınmazlar. Kim ona ibadet etmekten kaçınırsa ve büyüklenirse onların tümünü huzurunda toplayacaktır. Ama iman edenler ve salih amellerde bulunanlar onlara ecirlerini eksiksiz ödeyecek ve onlara kendi fazlından ekleyecektir de. Kaçınanlar ve büyüklenenler onları acıklı bir azapla azaplandıracaktır ve kendileri için Allah'tan başka bir vekil, koruyucu, dost ve yardımcı bulamayacaklardır.
Bu ayette dikkatini çeken ne?
Estağfurullah hocam. Daha evvel açıklamıştınız. Mesih ve yakınlaştırılmış melekler Allah'a kul olmaktan kesinlikle kaçınmazlar. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın
Evet, devamını da oku.
kim ona ibadet etmekten kaçınırsa ve büyüklenirse onların tümünü huzurunda toplayacaktır. Şu anda Hazreti İsa Aleyhisselam'ın meleklerle birlikte ibadet ettiği, yani gökte yaşadığı söylemiştiniz hocam inşallah.
Ölen bir insan ibadet eder mi?
Etmez hocam, evet.
Değil mi? Ölmeyen için ibadet geçerlidir.
İnşallah.
Melekler de sağlar. Hazreti İsa Aleyhisselam da sağ.
İnşallah hocam.
İnşallah.